Haşr suresinin 18. ayetinde buyuruyor ki Allahu Teala ya eyyühellezine amenu ittakullaha. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Dikkat edersek burada Allah Azze ve Celle Hazretleri önce imanı ilk sıraya koydu. Sonra Allah'tan korkun dedi. Demek ki kişide iman olmazsa Allah korkusu da olmaz. Çünkü biz Allah'a iman ettik diyoruz. Mesela imanın 6 şartı var. Allah'ın varlığına inanmak, birliğine inanmak, işte meleklerine, kitaplarına diye sayıyoruz. Şimdi o birinci şarta baktığımızda Allah'a inanmak diyoruz.
Evet.
Ama Allah'a inanmak diyoruz. Burada Allahu Teala bize bir şeyler emrediyor. İşte namaz kılın diyor. 5 vakit namaz kılın diyor. Eğer ben 5 vakit namazını kılmazsam Allahu Teala'ya iman ettiğimi iddia edebilir miyim? Ya da Allahu Teala'nın haram kıldığı şeylerden kendimi sakındırmazsam Allahu Teala'ya nasıl iman ettiğimi söyleyebilirim? İşte bunun aslında fiiliyata dökmesi gerekiyor. Yani Allahu Teala burada iman edenler diye kastı aslında Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirip nehyettiği, sakındırdığı şeylerden kendini sakındıran kişileri kastediyor. Ondan sonra aslında Allah'tan korku hasıl olur. Ve ayet-i kerime devam ediyor. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ. Yani kişi yarın ne getireceğine baksın.